Sen nasıl, iyi misin? Gördün mü? Darısı bana iyi. İltimle kocamın başına inşallah.
Allah Yazgül. Ne diyeyim Yazgül?
Efendim. İyiyim sen.
Ama neyse.
Ayşenur bana bir tane tripod ver.
Telefon.
He. Canı.
Olur.
İyisin Betül, durumu ne aşkım?
İyidir Yazgül. Onu ver.
Poyraz nasıl, iyi mi?
Poyraz valla 4-5 gündür onu görmemişim. Çok özlemişim ya.
O nerede?
O Zehra'nın yanında.
Bir göstersen orada kim var? Onları bana göstersene.
Özciğerci teşekkür ederim. Sibo var, Büşra var. Büşra'yı tanıyor musun?
Tanıyorum aşkım. Hı. Merhaba, nasıl, iyi misin? Sevda nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Hayır, Yazgül sen nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Tuğba Çağla teşekkür ederim.
Navran.
Betül iyisin değil mi aşkım? Sen ATV çıkıyorsun değil mi?
He Yazgül.
ATV'desin. Sen orada üzme, tamam, kendini üzme, Allah büyüktür. İnsanın kaderinde ne varsa insan yaşayacak. O sana hakkındır biliyor musun?
Navran budur Büşra.
Ne demek navranke?
Çok sen beni çekmedin değil mi?
Terbiyesiz.
Ayşenur.
Vallahi çekmem. Ben canlı yayındayım aşkım.
Navran var ha.
İnsan bilemiyor. Siz de burada yorum yazıyorsun, insan bilmiyor. İnsanın başına gelsin.
Ama kendi gözümle bileceğim.
Buna navran diyoruz, kimisi oraya şey yapıyor.
Betül oğlum nerede aşkım?
Oğlum ve kuzenim de Yazgül memlekette. Oğlumu çok özledim ya.
Kaç gündür programa çıkıyorsun?
Navran ke.
Valla pazartesiden beri çıkıyorum Yazgül.
Büşra ke.
Hı.
Tamam, istek attı. Süper.
Ne zamana kadar oradasın?
Cuma günü geri dönmeyi düşünüyorum ya.
Hı. Mecbur sen çıkacaksın çünkü mecbur. Nasıl olmuş Betül, biraz söylesem üzülmezsin değil mi aşkım?
Yazgül programları izle. Ben nasıl anlatayım hepsini burada?
Ben Fatih Yüreğin programına gidiyorum. Yemek yapıyorum. Fırsatım yok ki.
Allah Allah. Ayşenur. Bebeğim bana bir tane şey ver. Peçete.
Ben kalanda, Fox kalandayım ben. Fox'tayım ben. Orada yemek yapıyorum. Geline görünce rol oynuyoruz. Yemek yapıyorum.
<laughs> İbrahim.
Saat 6'da gidiyoruz. 10'da geliyoruz. İki bölümümüz oluyor. O yüzden bir gün evdeyim, dinleniyorum.
Arkadan çekil bak.
Ev tutmadın kendine Yazgül.
Ne?
Ev tutmadın kendine.
Ev tuttum tuttum. Allah nasip ederse yarın gideceğiz.
Navranke Sevda.
Navran ke Büşra.
Canım.
Kart oynayalım mı?
Büşra ke navran ke.
Oğlum bardağı
Selam Yazgül. Aleyküm selam. Teşekkür. Oranın ne oldu? Orası? Sen nasıl, iyi misin? Ben kocamı eltimi yatakta yakaladım. Tamam.
İkisi beni aldattı. Ben bunu ikisini yatakta yakaladı. İnsan kendi kardeşinin karısıyla aldatılır. Hiçbir kadın bunu kabul edemez. Hiçbir kadın bunu kabul edemez. Ben eşimimle eltimi ikisi ilişkisini öğrendim. Bunlar öğrendikten sonra beni öldürmeye kalktılar. Ailece dövdüler. Kaynanam dövdü. Siz bilmiyorsunuz, ben yaşadığım şeyleri bilmiyorsunuz burada. Kalkıp yorum yapıyorsunuz. Benim eşim beni dövdü, kaynanam dövdü, kayınpederim dövdü, kaynım dövdü. Herkes dövüyordu beni orada. Beni susturmak için. Yalan değil. Asla. Asla ben hiçbir zaman Allah'tan başka kimseden korkmam. Benim bir canım var, onu da Allah. Eğer ben korksaydım ben Esra Erol'a çıkıp herkes cesaret edip Esra Erol'un programına çıkamaz. Hiçbir kadın çıkamaz. Herkes, bütün komşularım. Sen nasıl, iyi misin, gördün mü? Darısı beni eltimle kocamın başına inşallah.
Aa, Yazgül. Ne diyeyim Yazgül?
Efendim. İyiyim sen.
Ama neyse.
Ayşenur bana bir tane tripod ver.
Telefon.
He. Canı.
İyisin Betül, durumu ne aşkım?
İyidir Yazgül. Onu ver.
Poyraz nasıl, iyi mi?
Poyraz valla 4-5 gündür onu görmemişim. Çok özlemişim ya.
O nerede?
O Zehra'nın yanında.
Bir göstersen orada kim var? Onları bana göstersene.
Özciğerci teşekkür ederim. Sibo var, Büşra var. Büşra'yı tanıyor musun?
Tanıyorum aşkım. Hı. Merhaba, nasıl, iyi misin? Sevda nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Hayır, Yazgül sen nasılsın? Şu
İyiyim, sağ ol. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Tuğba Çağla, teşekkür ederim.
Navran.
Betül iyisin değil mi aşkım? Sen ATV çıkıyorsun değil mi?
He Yazgül.
ATV'desin. Sen orada üzme, tamam, kendini üzme, Allah büyüktür. İnsanın kaderinde ne varsa insan yaşayacak. O sana hakkındı, biliyor musun?
Navran budur bu ya.
Ne demek navranke?
Çok sen beni çekmedin değil mi?
Terbiyesiz.
Ayşenur.
Allah çekme. Ben canlı yayındayım aşkım.
Navran var ha.
İnsan bilemiyor. Siz de burada yorum yazıyorsun, insan bilmiyor. İnsanın başına gelsin.
Ama
Buna navran diyoruz, kimisi oraya şey yapıyor, ya, o yapıyor.
Betül oğlum nerede aşkım?
Oğlum ve kuzenim de Yazgül memlekette. Oğlumu çok özledim ya.
Kaç gündür programa çıkıyorsun?
Navran ki.
Valla pazartesiden beri çıkıyorum Yazgül.
Büşra ki.
Hı.
Tamam, istek attı. Süper.
Ne zamana kadar oradasın?
Cuma günü geri dönmeyi düşünüyorum ya.
Hı. Mecbur sen çıkacaksın çünkü mecbur. Nasıl olmuş Betül, biraz söylesem üzülmezsin değil mi aşkım?
Yazgül programları izle. Ben nasıl anlatayım hepsini burada?
Ben Fatih Yüreğin programına gidiyorum. Yemek yapıyorum. Fırsatım yok ki.
Allah Allah. Ayşenur. Bebeğim bana bir tane şey ver. Peçete.
Ben kalanda Fox kanalındayım ben. Fox'tayım ben. Orada yemek yapıyorum. Gelinle görünce rol oynuyoruz. Yemek yapıyoruz.
<laughs> İbrahim.
Saat 6'da gidiyoruz. 10'da geliyoruz. İki bölümümüz oluyor.
O yüzden bir gün evdeyim, dinleniyorum.
Arkadan çekil bak.
Ev tutmadın kendine Yazgül.
Ne?
Ev tutmadın kendine.
Ev tuttum tuttum. Allah nasip ederse yarın gideceğiz.
Navranke Seyda.
Navran ke Büşra.
Canım.
Kart oynayalım mı?
Büşra ke Navran.
Oğlum bardağım annemin odasına gitti.
Selam Yazgül, aleykümselam, teşekkür. Oranı ne oldu orası? Sen nasıl, iyi misin? Ben kocamı, eltimi yatakta yakaladım. Tamam. İkisi beni aldattı. Ben bunu ikisini yatakta yakaladı. İnsan kendi kardeşin karısıyla aldatılır. Hiçbir kadın bunu kabul edemez. Hiçbir kadın bunu kabul edemez. Ben eşimimle eltimi ikisi ilişkisini öğrendim. Bunlar öğrendikten sonra beni öldürmeye kalktılar. Ailece dövdüler. Kaynanam dövdü. Siz bilmiyorsunuz, ben yaşadığım şeyleri bilmiyorsunuz burada. Kalkıp yorum yapıyorsunuz. Benim eşim beni dövdü, kaynanam dövdü, kayınpederim dövdü, kaynım dövdü. Herkes dövüyordu beni orada. Beni susturmak için. Yalan değil. Asla. Asla ben hiçbir zaman Allah'tan başka kimseden korkmam. Benim bir canım ve onu da Allah. Eğer ben korksaydı ben Esra Erol'a çıkıp herkes cesaret edip Esra Erol'un programına çıkamaz. Hiçbir kadın çıkamaz. Herkes, bütün komşularım. Sen nasıl, iyi misin, gördün mü? Darısı beni eltimle kocamın başına inşallah.
Aa, Yazgül. Ne diyeyim Yazgül?
Efendim. İyiyim sen.
Ama neyse.
Ayşenur bana bir tane tripod ver.
Telefon.
He. Canı.
Olur.
İyisin Betül, durumu ne aşkım?
İyidir Yazgül. Onu ver.
Biraz nasıl, iyi mi?
Poyraz valla 4-5 gündür onu görmemişim. Çok özlemişim ya.
O nerede?
O Zehra'nın yanında.
Bir göstersen orada kim var? Onları bana göstersene.
Özciğerci teşekkür ederim. Sibo var, Büşra var. Büşra'yı tanıyor musun?
Tanıyorum aşkım. Hı. Merhaba, nasıl, iyi misin? Sevda nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Hayır, Yazgül sen nasılsın? Şu
İyiyim, sağ ol. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Tuğba Çağla, teşekkür ederim.
Navran.
Betül iyisin değil mi aşkım? Sen ATV çıkıyorsun değil mi?
He Yazgül.
ATV'desin. Sen orada üzme, tamam, kendini üzme, Allah büyüktür. İnsanın kaderinde ne varsa insan yaşayacak. O sana hakkındır, biliyor musun?
Navran budur Büşra.
Ne demek navranke?
<laughs> Sen beni çekmedin değil mi?
Terbiyesiz.
Ayşenur.
Vallahi çekme. Ben canlı yayındayım aşkım.
Navran var ha.
İnsan bilemiyor. Siz de burada yorum yazıyorsun, insan bilmiyor. İnsanın başına gelsin.
Ama
Buna navran diyoruz, kimisi oraya şey yapıyor, ya, o yapıyor.
Betül oğlum nerede aşkım?
Oğlum ve kuzenim de Yazgül memlekette. Oğlumu çok özledim ya.
Kaç gündür programa çıkıyorsun?
Navran ke.
Valla pazartesiden beri çıkıyorum Yazgül.
Büşra ke.
Hmm.
Tamam, istek attı. Süper.
Ne zamana kadar oradasın?
Cuma günü geri dönmeyi düşünüyorum ya.
Hmm. Mecbur sen çıkacaksın çünkü mecbur.
Nasıl olmuş Betül, biraz söylesem üzülmezsin değil mi aşkım?
Yazgül programları izle. Ben nasıl anlatayım hepsini burada?
Ben Fatih Yüreğin programına gidiyorum. Yemek yapıyorum. Fırsatım yok ki.
Allah Allah. Ayşenur. Bebeğim bana bir tane şey ver. Peçete.
Ben kalanda Fox kanalındayım ben. Fox'tayım ben. Orada yemek yapıyorum. Gelinle görünce rol oynuyoruz. Yemek yapıyorum.
<laughs> İbrahim.
Saat 6'da gidiyoruz. 10'da geliyoruz. İki bölümümüz oluyor. O yüzden bir gün evdeyim, dinleniyorum.
Arkadan çekil bak.
Ev tutmadın kendine Yazgül.
Ne?
Ev tutmadın kendine.
Ev tuttum tuttum. Allah nasip ederse yarın gideceğiz.
Navranke Seyda.
Navran ke Büşra.
Canım.
Kart oynayalım mı?
Büşra ke Navran.
Oğlum bardağım anne.
Sen nasıl, iyi misin? Gördün mü? Darısı beni eltimle kocamın başına inşallah.
Allah Yazgül. Ne diyeyim Yazgül?
Efendim. İyiyim sen.
Ama neyse.
Ayşenur bana bir tane tripod ver.
Tripod?
He. Canı.
Olur.
İyisin Betül, durumu ne aşkım?
İyidir Yazgül. Onu ver.
Biraz nasıl, iyi mi?
Poyraz valla 4-5 gündür onu görmemişim. Çok özlemişim ya.
O nerede?
O Zehra'nın yanında.
Bir göstersen orada kim var? Onları bana göstersene.
Özciğerci teşekkür ederim. Sibo var, Büşra var. Büşra'yı tanıyor musun?
Tanıyorum aşkım. Hı. Merhaba, nasıl, iyi misin? Sevda nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Hayır, Yazgül sen nasılsın? Şu an
İyiyim, sağ ol. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Tuğba Çağla teşekkür ederim.
Navran.
Betül iyisin değil mi aşkım? Sen ATV çıkıyorsun değil mi?
He Yazgül.
ATV'desin. Sen orada üzme, tamam, kendini üzme, Allah büyüktür. İnsanın kaderinde ne varsa insan yaşayacak. O sana hakkındır, biliyor musun?
Navran budur Büşra.
Ne demek navranke?
<laughs> Sen beni çekmedin değil mi?
Terbiyesiz.
Ayşenur.
Vallahi çekmem. Ben canlı yayındayım aşkım.
Navran var ha.
İnsan bilemiyor. Siz de burada yorum yazıyorsun, insan bilmiyor. İnsanın başına gelse bile.
Ama kendimi bileceğim.
Buna navran diyoruz, kimisi oraya şey yapıyor, ya, o yapıyor.
Betül oğlum nerede aşkım?
Oğlum ve kuzenim de Yazgül memlekette. Oğlumu çok özledim ya.
Kaç gündür programa çıkıyorsun?
Navran ke.
Valla pazartesiden beri çıkıyorum Yazgül.
Büşra ke.
Hmm.
Tamam, istek attı. Süper.
Ne zamana kadar oradasın?
Cuma günü geri dönmeyi düşünüyorum ya.
Hmm. Mecbur sen çıkacaksın çünkü mecbur. Nasıl olmuş Betül, biraz söylesem üzülmezsin değil mi aşkım?
Yazgül programları izle. Ben nasıl anlatayım hepsini burada?
Ben Fatih Yüreğin programına gidiyorum. Yemek yapıyorum. Fırsatım yok ki.
Allah Allah. Ayşenur. Bebeğim bana bir tane şey ver. Peçete.
Ben kalanda Fox kanalındayım ben. Fox'tayım ben. Orada yemek yapıyorum. Gelinle görünce rol oynuyoruz. Yemek yapıyorum.
<laughs> İbrahim.
Saat 6'da gidiyoruz. 10'da geliyoruz. İki bölümümüz oluyor.
O yüzden bir gün evdeyim, dinleniyorum.
Arkadan çekil bak.
Ev tutmadın kendine Yazgül.
Ne?
Ev tutmadın kendine.
Ev tuttum tuttum. Allah nasip ederse yarın gideceğiz.
Navranke Sevda.
Navran ke Büşra.
Canım.
Kart oynayalım mı?
Büşra ke Navran.
Benim bardağım anne
Selam Yazgül, aleykümselam, teşekkür. Oranı ne oldu orası? Sen nasıl, iyi misin? Ben kocamı, eltimi yatakta yakaladım. Tamam. İkisi beni aldattı. Ben bunu ikisini yatakta yakaladı. İnsan kendi kardeşin karısıyla aldatılır. Hiçbir kadın bunu kabul edemez. Hiçbir kadın bunu kabul edemez. Ben eşimimle eltimi ikisi ilişkisini öğrendim. Bunlar öğrendikten sonra beni öldürmeye kalktılar. Ailece dövdüler. Kaynanam dövdü. Siz bilmiyorsunuz, ben yaşadığım şeyleri bilmiyorsunuz burada. Kalkıp yorum yapıyorsunuz. Benim eşim beni dövdü, kaynanam dövdü, kayınpederim dövdü, kaynım dövdü. Herkes dövüyordu beni orada. Beni susturmak için. Yalan değil. Asla. Asla ben hiçbir zaman Allah'tan başka kimseden korkmam. Benim bir canım ve onu da Allah. Eğer ben korksaydım ben Esra Erol'a çıkıp herkes cesaret edip Esra Erol'un programına çıkamaz. Hiçbir kadın çıkamaz. Herkes, bütün komşularım. Sen nasıl, iyi misin, gördün mü? Darısı beni eltimle kocamın başına inşallah.
Allah Yazgül. Ne diyeyim Yazgül?
Efendim. İyiyim sen.
Ama neyse.
Ayşenur bana bir tane tripod ver.
Telefon.
He. Canı.
İyisin Betül, durumu ne aşkım?
İyidir Yazgül. Onu ver.
Poyraz nasıl, iyi mi?
Poyraz valla 4-5 gündür onu görmemişim. Çok özlemişim ya.
O nerede?
O Zara'nın yanında.
Bir göstersen orada kim var? Onları bana göstersene.
Özciğerci teşekkür ederim. Sibo var, Büşra var. Büşra'yı tanıyor musun?
Tanıyorum aşkım. Hı. Merhaba, nasıl, iyi misin? Sevda nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Hayır, Yazgül sen nasılsın? Şu
İyiyim, sağ ol. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Tuğba Çağla, teşekkür ederim.
Navran.
Betül iyisin değil mi aşkım? Sen ATV çıkıyorsun değil mi?
He Yazgül.
ATV'desin. Sen orada üzme, tamam, kendini üzme, Allah büyüktür. İnsanın kaderinde ne varsa insan yaşayacak. O sana hakkındır, biliyor musun?
Navran budur Büşra.
Ne demek navranke?
<laughs> Sen beni çekmedin değil mi?
Terbiyesiz.
Ayşenur.
Vallahi çekmem. Ben canlı yayındayım aşkım.
Navran var ha.
İnsan bilemiyor. Siz de burada yorum yazıyorsun, insan bilmiyor. İnsanın başına gelse.
Ama kendi
Buna navran diyoruz, kimisi oraya şey yapıyor, yapıyor.
Betül oğlum nerede aşkım?
Oğlum ve kuzenim de Yazgül memlekette. Oğlumu çok özledim ya.
Kaç gündür programa çıkıyorsun?
Navran ke.
Valla pazartesiden beri çıkıyorum Yazgül.
Büşra ke.
Hmm.
Tamam, istek attı. Süper.
Ne zamana kadar oradasın?
Cuma günü geri dönmeyi düşünüyorum ya.
Hmm. Mecbur sen çıkacaksın çünkü mecbur.
Nasıl olmuş Betül, biraz söylesem üzülmezsin değil mi aşkım?
Yazgül programları izle. Ben nasıl anlatayım hepsini burada?
Ben Fatih Yüreğin programına gidiyorum. Yemek yapıyorum. Fırsatım yok ki.
Allah Allah. Ayşenur. Bebeğim bana bir tane şey ver. Peçete.
Ben kanalda, Fox kanalındayım ben. Fox'tayım ben. Orada yemek yapıyorum. Gelinle görünce rol oynuyoruz. Yemek yapıyorum.
<laughs> İbrahim.
Saat 6'da gidiyoruz. 10'da geliyoruz. İki bölümümüz oluyor. O yüzden bir gün evdeyim, dinleniyorum.
Arkadan çekil bak.
Ev tutmadın kendine Yazgül.
Ne?
Ev tutmadın kendine.
Ev tuttum tuttum. Allah nasip ederse yarın gideceğiz.
Navranke Seyda.
Navranke Büşra.
Canım.
Kart oynayalım mı?
Büşra ke Navranke.
Oğlum bardağım annemin odasına götür.
Selam Yazgül. Aleyküm selam. Teşekkür. Oranın ne oldu? Oranın? Sen nasıl, iyi misin? Ben kocamı, eltimi yatakta yakaladım. Tamam. İkisi beni aldattı. Ben bunu ikisini yatakta yakaladı. İnsan kendi kardeşin karısıyla aldatılır. Hiçbir kadın bunu kabul edemez. Hiçbir kadın bunu kabul edemez. Ben eşimimle eltimi ikisi ilişkisini öğrendim. Bunlar öğrendikten sonra beni öldürmeye kalktılar. Ailece dövdüler. Kaynanam dövdü. Siz bilmiyorsunuz, ben yaşadığım şeyleri bilmiyorsunuz burada. Kalkıp yorum yapıyorsunuz. Benim eşim beni dövdü, kaynanam dövdü, kayınpederim dövdü, kaynım dövdü. Herkes dövüyordu beni orada. Beni susturmak için. Yalan değil. Asla. Asla ben hiçbir zaman Allah'tan başka kimseden korkmam. Benim bir canım var, onu da Allah. Eğer ben korksaydım ben Esra Erol'a çıkıp herkes cesaret edip Esra Erol'un programına çıkamaz. Hiçbir kadın çıkamaz. Herkes, bütün komşularım. Sen nasıl, iyi misin, gördün mü? Darısı beni eltimle kocamın başına inşallah.
Allah Yazgül. Ne diyeyim Yazgül?
Efendim. İyiyim sen.
Ama neyse.
Ayşenur bana bir tane tripod ver.
Telefon.
He. Canı.
Olur.
İyisin Betül, durumu ne aşkım?
İyidir Yazgül. Onu ver.
Biraz nasıl, iyi mi?
Poyraz valla 4-5 gündür onu görmemişim. Çok özlemişim ya.
O nerede?
O Zehra'nın yanında.
Bir göstersen orada kim var? Onları bana göstersene.
Özciğerci teşekkür ederim. Sibo var, Büşra var. Büşra'yı tanıyor musun?
Tanıyorum aşkım. Hı. Merhaba, nasıl, iyi misin? Sevda nasılsın?
İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim. Hayır, Yazgül sen nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Tuğba Çağla teşekkür ederim.
Navran.
Betül iyisin değil mi aşkım? Sen ATV çıkıyorsun değil mi?
He Yazgül.
ATV'desin. Sen orada üzme, tamam, kendini üzme, Allah büyüktür.
İnsanın kaderinde ne varsa insan yaşayacak.
Diyor bana
O sana hakkındı biliyor musun?
Navran budur Büşra.
Ne demek navranke?
<laughs> Sen beni çekmedin değil mi?
Terbiyesizler.
Ayşenur.
Vallahi çekmem. Ben canlı yayındayım aşkım.
Navran var ha.
İnsan bilemiyor. Siz de burada yorum yazıyorsun, insan bilmiyor. İnsanın başına gelse bilemiyor.
Ama sen gözümle bileceksin.
Buna navran diyoruz, kimisi oraya şey yapıyor, yapıyor.
Betül oğlum nerede aşkım?
Oğlum ve kuzenim de Yazgül memlekette. Oğlumu çok özledim ya.
Kaç gündür programa çıkıyorsun?
Navran ke.
Valla pazartesiden beri çıkıyorum Yazgül.
Büşra ke.
Hmm.
Tamam, istek attı. Süper.
Ne zamana kadar oradasın?
Cuma günü geri dönmeyi düşünüyorum ya.
Hmm. Mecbur sen çıkacaksın çünkü mecbur. Nasıl olmuş Betül? Biraz söylesem üzülmezsin değil mi aşkım?
Yazgül programları izle. Ben nasıl anlatayım hepsini burada?
Ben Fatih Yürek'in programına gidiyorum. Yemek yapıyorum. Fırsatım yok ki.
Allah Allah. Ayşenur. Bebeğim bana bir tane şey ver. Peçete.
Ben kalanda Fox kanalındayım ben. Fox'tayım ben. Orada yemek yapıyorum. Geline görünce rol oynuyoruz. Yemek yapıyorum.
<laughs> İbrahim.
Saat 6'da gidiyoruz. 10'da geliyoruz. İki bölümümüz oluyor. O yüzden bir gün evdeyim dinleniyorum.
Arkadan çekil bak.
Ev tutmadın kendine Yazgül.
Gözükme diyor.
Ne?
Ev tutmadın kendine.
Ev tuttum tuttum. Vallahi nasip ederse yarın gideceğiz.
Navranke Seyda.
Navran ke Büşra.
Canım.
Kart oynayalım mı?
Büşra ke navran ke.
Oğlum davranmayın.